Evet, Last of Us'a hoş geldiniz arkadaşlar. Last of Us Part 1 Remastered'da sizlerleyiz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. En son burada kalmıştık. Burada bir gaz maskesi taktık. Buradan geçeceğiz. Burada yoğun bir gaz var. Hadi gidelim. Şimdi karşımıza ne çıkacak belli değil. Buraya ne olmuş böyle?
Where the hell are all these coming from? The place was clear last time.
Ne olmuş burada?
They're coming out of something.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Last of Us Part 1 Remastered'da ne var orada, bir şeyler geçti.
Stay alert.
There's our culprit.
Body's not that old. Better keep your eyes and ears open.
Evet. Burada bir tane hastalıklı ölmüş. Evet. Buradan böyle gidelim. Ama şimdi şuradaki tahta parçası kalası aldıktan sonra
I should be able to fit through here.
yol açılacak.
You okay?
Aferin, aferin, çok güzel.
Yeah. Damn ceiling's falling apart. Be careful.
Ses yaptın. Çok ses yaptın. Aşırı ses yaptın. Yani bir de buranın geri gitmeyi düşünsek geride böyle gideceğiz. Neyse biz ilerleyelim. Bakalım önümüzde ne tehlike çıkacak.
This way.
Geç bakalım hadi.
Easy. Jesus. Watch it, watch it. Help me.
Aha, adama yardım edeceğiz de nasıl yardım edeceğiz?
Don't leave me to turn.
Tamam, sana nasıl yardım edeyim ben?
Please.
What do you want to do?
Sen zaten ölmüşsün ya. Boş ver. Gidelim biz.
Bakıyorum da etrafta şöyle bir şeyler lootlar mıyız diye. Malzeme yok. Lan gelsene buraya sen. Tamam öldürdüm işte, bu kadar mıydı yani?
Poor bastard.
Bu muydu yani? Tamam hadi yürü, nereye gideceğiz? Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz şimdi? Yürüsene bir, yürü yürü. Yürü. El fenerinin şarjı da bitti. Tamam. Doldurduk şimdi. Çekil ya. Ya her yer birbirine benziyor. Ben nereden gideceğim ki? Tamam buradan geldik. Bu geldiğimiz yön doğru. Şöyle döndür bakalım. Şöyle gidelim. Oradan şuradan bir kapı çıkıyor. Şurada. Tamam şimdi tek orası var. Şuradan gideceğiz. Doğru. Buradan döndük. Orada bir tane geçeceğimiz yer var. Orada şöyle bir boş oda var. Bu nereye gidiyor? Burası ayrı bir yere gidiyor. Burayı karıştırmayalım. Şöyle gidelim. Gene buradan gideceğiz. Eğilerek gideceğiz.
Up ahead. You hear that?
Ya ses yapma. Aha. Ya her yerde zombi var ya.
How you want to handle it?
Yani nasıl yakala? Sen nasıl yakalayacağım ben bunları? 5 tane mermim var. Hadi başlayalım.
Ha, bir tanesi güzel. Çabuk kolay oldu. Güzel.
Jesus.
Ya yardım etsene, sen neredesin ya? Ya tamam.
All right, that's all of them.
Tamam da.
Let's hope so.
Ben riske attım kendimi.
Let's head back into the city.
Canım azaldı. Bu mu yani? Bu kadar mı? Neyse. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Versene hadi bir şey ver. Mermi ver, ne bileyim bir şey, cam ver. Bir şeyler lootlayalım yani, ver. Ya şu gaz yerinden bir çıkalım, sıkıldım ya. Ver. İyi. İdare eder. Evet arkadaşlar. Kaydı şimdilik burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Last of Us'ta kalın.